Merhaba sevgili öğrencilerim. Ben öğretmeniniz Seha Kızılkaya. Bugün sizlere kesirler konusunu anlatacağım. Bir bütünü ortadan ikiye böldüğümüzde iki tane yarım etmiş bulunuyoruz. Bir bütün eşit büyüklükte iki yarım eder. 1 bölü 2 yani bir bütün iki yarım. Bunun okunuşu da 2'de 1 olarak okunur. Bir bütün, ay, yani elmanı göstereyim şimdi sizlere. Bir bütün elmamız var. Bu bir bütün elmayı ikiye böldüğümüzde iki yarım elde etmiş oluruz. Şimdi tahtada göstereyim. Yani bir bütünümüz olduğunda dörde böldüğümüzde dört tane çeyrek yapmış bulunuyoruz. Şimdi size elmada bir tane daha göstereyim. Bir bütünümüz var yine. Şimdi bunu ortadan ikiye böldüğümüzde, yani dörde böldüğümüzde dört çeyrek elde etmiş bulunuyoruz. Şimdi tahtada bir bütünden eşit büyüklükte dört çeyrek eder. 1 bölü 4 yani bir bütün dört çeyrek. Bunun okunuşu da dörtte birdir. Birazdan sizlere bunları problem çözerek göstereceğim.